Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hide and Seek oynayacağız arkadaşlar. Saklambaç oyunu. Açıklama kısmında adını vereceğim. Siz de yüklemek isterseniz yükleyebilirsiniz. Ben ilk elimi e, size göstermek için e, say hide olacağım arkadaşlar. Şimdi hemen böyle şurada arkadaşlar bizi göremiyorlar aslında. Biz şu anda onun için görünmeziz. Sadece adım ayağımızdan çıkan duma, toz gözüküyor. O sayede bizi yakalayabiliyor. Arkadaşlar gördü beni. Durum vahim. Kurtaralım şunu. Allah. Şimdi arkadaşlar beklersek bizi kurtarabiliyorlar. Şimdi ben biraz bekleyeceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Arkadaşlar yakalarsa işte bizi kurtarmazlarsa çıkacağım. Hemen bizi kurtarmaya geliyor herhalde. Evet arkadaşlar. Ama bizi kurtardığı anda reklam çıktı. Çok kötü oldu. Biz şu interneti kapatalım en iyisi. Hemen arkadaşlar anahtarı da alalım. Arkadaşlar boya ayak izimiz çıkıyor şuradan. Ana, o, arkadaşlar oyun internette çıktı. Şöyle internetimizi geri açalım. Oyun internette çıktı arkadaşlar yani. Bağlanıyormuşuz aslında. Arkadaşlar kazandık. Şimdi öbür bölüme geçelim. Bu elimizi de arkadaşlar şey olarak yakalayan olarak yani eve olarak yapacağız arkadaşlar. Bakın orada bir kişi gördüm. İki kişi görmüşüm. O üç kişi yakaladık arkadaşlar. Şimdi buraya şimdi şuraya pusu kur. Arkadaşlar burada teleporting varmış. Şimdi arkadaşlar bakın ayağını boyaya buladı. Onu da yakaladık. Şimdi arkadaşlar son olarak kazandık arkadaşlar. Bunu bu skin'i sevmediğimden ben almayacağım o skin'i. <laughs> Arkadaşlar çok kötü bir reklam çıktı karşımıza. <laughs> Başlangıcı güzeldi. Şimdi arkadaşlar tekrar saklanan olarak oynayalım oyunu. Arkadaşlar hemen şuraya şöyle saklanalım. Hayt başladı. Hemen şöyle bizi görmeden. Şöyle zaten bizi gördü. Aha, arkadaşlar bakın yakınlarda. Allah arkadaşlar bizi yakaladı. Bizi kurtarırlar inşallah. Ya da arkadaşlar biz devam edelim. Ya böyle reklam çıkartmayın bana ya. Hiç sevmiyorum şu reklamları.
Biz bu bir kere daha sayan olarak oynayalım. bir, iki, üç. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayın. Evet, neredesiniz? Polis beyefendi, sizi burada buralarda gördüm. Depindiniz gördüğüme göre. Şöyle alttan geçelim arkadaşlar. Orada birisi mi var? Arkadaşlar bakın boyaya bulaşmış. Ay. Aa, iki kişi yakaladım. Üçüncü kişi. Bir kişi kurtarmaya gelirken. Arkadaşlar bakın şimdi burada bekleyeceğim. Hayır, bekleme beklememem gerekiyor. Saniyesi var. Polisi de yakaladık. Arkadaşlar son saniye kazan bir kişiyi yakalayamadık arkadaşlar. Ya reklam çıkartmayın ya. Olacak yerde mi çıkartıyorsunuz reklamı? Atla şöyle reklamı. Heh. Saklanan olalım. Ebe beni yakalayamaz ki. Ebe beni yakalayamadı ki. Arkadaşlar bakın şimdi adamın zıttına şurada. Şöyle dolaşalım. Allah. Kurtarıcı Hızır. Allah. Kurtarıcı Hızır. Kurtarıcı Hızır. Kurtulun. Ulan sen de kurtul. Kaç kaç kaç. Boyaya buladım. Ayağım kötü işlere buladım. Ah. Bakın ben sizi yakaladım. Siz de beni yakalayın lütfen. İşte siz de beni kurtarın kafesin içinden. Ben güzel bir leoparım. İşinize yaramayacak değil mi? Ya ben video izlemek istemiyorum. Niye video izletiyorsunuz bana? Atla, atlayalım videoyu. Heh, tamam. Tekrar haydi olarak oynayalım. Hemen kaç kaç kaç. Şöyle şuradan. Arkadaşlar bakmayacak bir yer. Allah. Hemen şuraya saklanalım. Arkadaşlar geliyor. Geldi. Aa, şimdi dokunma bana. Allah'ını seviyorsan. Ya var ya sen. Arkadaşlar sobeleyici. bir, iki, üç. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmaya ne be? Gelin buraya. Seni gördüm, seni gördüm. Bir kere söyleyeyim ben. Şöyle şuraya geçelim. Aa, arkadaşlar bakın orada da bir kişi varmış. Varmış. Arkadaşlar bakın. Şu, şurada da bir kişi var. De. Ama gitti. Bakalım buraya mı saklanmış? Buraya mı saklanmış? Hiçbir yere saklanmamış. Arkadaşlar bu arada şey yaparken para da kazanıyoruz da. Ama bunlar nereye kaçıyor? Bir de saniyesi var oyunun arkadaşlar. Kimseye yakalayamam. İki kişi yakaladım ya. Arkadaşlar az kişi yakalayınca kazanamıyoruz herhalde. Benim kaç liram varmış? altı yüz beş. Şimdi arkadaşlar ne alsam?
Arkadaşlar çok komik bir şey alacağım. Şimdi arkadaşlar bu olarak oynayacağım. Hadi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmaya be, gelin bakalım buraya. Yakalanmaya hazırlanın. Orada para aldın gördüm. Aa sen de buradasın. Nereye kaçtın? Küçük domuzcuk sizi yakalayacak. Yani büyük domuzcuk. Büyük domuzcuk sizi yakalayacak. Arkadaşlar bu arada kendi ayak izlerimize de şey yapabiliriz. Mesela şimdi ben şuradan ayağımı şeye bulayacağım. Şöyle bir tane yuvarlak çizeceğim. Derken şey oluyor. Arkadaşlar iki kişi daha yakalamam gerekiyordu. Olsun, yine oyuna kazandık. Next level diyelim. Reklam çıkartmadan. Arkadaşlar bakın bir de burada haritalarımız var. Buz haritası gibi bir şeydeyiz biz. Şu arkadaşlar çok iyiymiş bu. Arkadaşlar şey yaparak gidiyoruz. Daha hızlı gidiyoruz burada. Şimdi şuradan hemen devam edelim. Bakın arkadaşlar burada sürünüyorlar. Süründükleri gözüküyor. Şöyle hemen sürüne sürüne. Aha bakın arkadaşlar burada da önümden biri geçti ve yakaladık o kişiyi. Hemen şöyle şu teleporttan tekrar geçelim. Arkadaşlar suda gidiyoruz bu arada, buz değil. Çok güzelmiş ama o harita. Arkadaşlar bu videomuz biraz çok şeyli olacak. Reklamlı olacak. Yani reklamdan çok işte oyundan çok reklam videosu çekmiş olacağız bu bölümde arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer saklanan olalım bunda. Bunda saklanan olmak güzel olur. Havuzda yüzeriz, kaçarız yüze yüze. Şöyle para alalım. Arkadaşlar hemen şuradan teleportlanalım. Şöyle. Bismillah, geliyor, buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor. Yüzün yüzün yüzün. Allah. Tekrar aa yakaladılar bizi arkadaşlar. Şimdi bizi kurtarana kadar buradayız. Kurtarın bizi. Beni kurtarın. Kurtar beni. Aferin. Ama haksızlık ya. Tam kurtarınca bir tek bana video çıkıyor. Heh, tam. Wolverine beni kurtardı. Şöyle teleportlanalım arkadaşlar. Sonra şimdi de kazandık.
Şimdi arkadaşlar tekrar saklanalım ya. Saklanmak güzel oluyor. Şimdi şuraya saklanalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar onun görüş açısına yakalanırsak böyle oluyor. Görüş açısından çıksak iyi oluyor. Hayır. Şöyle biz onu göremezsek o da bizi göremez. Heh. Arkadaşlar reportlanalım. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Sen onları kurtar. Hı. Merhaba Aslan Bey, beni yemeyeceksin değil mi? Portlanalım. Arkadaşlar ruhu bile duymadı. Oho arkadaşlar zengin olduk. Amanına para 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 para. Para da para, para da para, para da para. Zengin olduk. Çok az saniye vermişsin abicim. Biraz daha vereydin iyiydi ya. Bizde az para var. Yok ben aslanı istemiyorum. Bu karakteri çok para verdim. O kadar uğraştım. Bakın arkadaşlar bu oyunu da önerebilirim size. Çok güzel oyuna benziyor. Oyunun adını da şimdi size söyleyeyim. Bir Play Store'ya geçelim. Arkadaşlar bakın. Videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz. Pek beğenilmemiş de. Agent Legend Legendary Sniper iki bin yirmi diye bir oyun arkadaşlar. Son olarak bu elimizi de atalım. Videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Bir iki el daha atabilirim ama. Sevgili olarak oynayalım. Gelin buraya. Ebelenmeye hazırlanın. Aa, sen orada gördüm. Seni gördüm. Bir. Sonra iki, iki. <coughs> Arkadaşlar iki dakika sesim değişti. <coughs> Oo. Arkadaşlar sesim size garip gelebilir. Sonuncu oyuncu, son oyuncu, son oyuncu. Hadi lütfen. Lütfen bana zorluk çıkartma ya. Lütfen bak. Lütfen zorluk çıkartma bana. Lütfen bak. Zorluk çıkarttı ama olsun. Next level'e geçelim arkadaşlar biz.
Arkadaşlar ikinci adaya geçmiş durumdayız. Bir kere daha oynayalım. Oyun çok sarıyor arkadaşlar. O beni nasıl yukarıda yakaladı? Tamam olsun arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş durumdayız arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.